Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Steam'de hiç bilmediğiniz bir özellikten bahsedeceğim. Peki nedir bu özellik? Steam'i kullanan birçok kullanıcı oyunlarını uzaktan yüklemek istemiştir. Uzaktayken, işteyken, ne bileyim akşam arkadaşlarınızla oynayacaksınızdır ve oyun sizin bilgisayarınızda yüklü değildir ve bu yüzden dışarıdan yüklemeniz, müdahale etmeniz gerekiyor. Şimdi eğer e, bilgisayarınız açık ise dışarıdan Steam'de oyun indirebileceğinizi göstereceğim. Aslında olay çok basit. Öncelikle Android ya da iOS uygulaması telefonumuza yüklüyoruz. Aktif hale getiriyoruz. Daha sonra uygulamamızı açıyoruz. Uygulamamızı açtıktan sonra bizi e, böyle bir ekran karşılıyor. E, daha sonrasında burada profil fotoğrafımıza tıklıyoruz. Oradan oyunlarımıza tıklıyoruz. E, oyunlarımızı tıkladıktan sonra yüklemek istediğimiz oyunu seçiyoruz. Ve daha sonra uzaktan indirme butonuna tıklayarak e, alt tarafta çıkan indire tıklıyoruz ve artık oyun bilgisayarımıza inmeye başladı.
Vay amına koyayım. Vay amına koyayım. Vay amına koyayım.
Burada e, bilgisayarınız adına göre istemcinin e, adı yan kısımda yazar. Ona göre kontrolünü yaparsınız. Bu tarz daha fazla içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.